Es kann sein, dass wir nachher eure
Burası eski Hamburg'un liman, büyük gemilerin kalktığı liman. Şu anda büyük gemiler biraz ileriye alındı. Gemi tamir tezgahları, yani Almanya, Avrupa'nın ikinci büyük gemi tezgahları burada.
Şu anda gemiler yok ama ileride AIDA gemilerinin kalktığı yer var. Burası bölge olarak St. Pauli. Şurası Tropendorf. İleride gördüğünüz sarı ve metalik çadırlar büyük müzikallerin oynadığı yerler ve karşıdaki de Elbphilharmonie. Sydney'den sonra en büyük. Gördüğümüz yer eski yeraltı geçidi.
Halen çalışıyor değil mi?
Halen çalışıyor. Ara sıra şeyler yapılıyor.
Sergiler.
Sergiler, şeyler. İleride gördüğümüz Michaelis Kilisesi. Çok en büyük kiliselerinden birisi. Gerisinde Hafen, meşhur Hafen Oteli var. Bu da tropikal hastane, tropikal hastalıklar için düşünülmüş.
Kırmızı bina.
Evet, eskiden gemicilerin semti olduğu için her türlü tropikal hastalıklara karşı. Yukarıda bu da otel, 23 katlı bir otel. En üstünde de çok güzel bir roof var.
Ha, demin sözünü ettiğin roof. Aa, gidiyor Zeki.
Ha, evet, bu Mississippi sahil Amerikan nehir gemilerinin taklidi. Louisiana Star, bir tane Mississippi var bunların konkret. Akşam turları yapılıyor. Çok güzel bir şey var içerisinde. Yok. Şurada su müzesi var. Şu gördüğünüz yer su müzesi.
Hangisi? Delmar yazan yer mi?
Ha, yok, Delmar yazan yer bir sahil şeyi. Yazın şey olarak faaliyet veriyor.
Ha, su müzesi hangisi?
Su müzesi onun arkası. Arkasındaki bina. Yukarıdaki iki binada hastaneye ait, tekrar hastaneye ait olan bir araştırma merkezi. Tropikal hastalıklar araştırma merkezi. Şu gördüğünüz yer, yazılı olan yerler meşhur öğrenci hareketleri döneminde işgal edilmiş evler.
İşgal binalarından mı?
İşgal binaları halen duruyor.
Yine işgal durumda.
İşgal durumda ve yasallaşmış durumda.
Şeyde Reeperbahn'da da vardı değil mi? Orada mı vardı bir yerde?
Onun altı işte burası.
Ha, burası altı.
Bunun altı. Bir de şeyde var.
Altınola'da vardı.
Sternschanze'de var.
Ha, Sternschanze'de vardı.
Sternschanze'de.